Arkadaşlar B K Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mercedes'imizle New York'a gidiyoruz. Hadi gidelim o zaman.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle kapılarımızı açalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Belki icamızı açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet, şöyle güzelce bir oturalım. Hemen doldu.
Rota oluşturuldu.
Ben Amerika'da, yani Türkiye haricinde çok bir şehirde oynamadım. Türkiye haricinde başka bir ülkede oynamadım. Vuracak beklerimizi. Ondan dolayı da bunun gibi bugün işte ben dedim yurt dışındaki şehirler nasıl ki dedim. Bir oynayayım falan dedim. Baktım baktım sonradan dedim cezayı yedik. Sonra dedim nasıl bir video konusu çıkar. Sonradan dedim ki New York'a gideyim, Amerika'ya bir süreyim. Ben burayı belki oyun ilk çıktığı zamanlardan bir iki ay sonra oynadım. Yani hiçbir şekilde buralarda böyle bir güzel evler mevler yoktu. Sadece aynı Türkiye'deki haritadaki gibi yollar vardı. Bir de Türkiye'de hani bazı şehirlerin otogarları yok ya, kendi otogarları. Düz düz oyunun kendi yapmış olduğu otogarlar var. Aynıları burada da vardı. Ama oyun gayet güzel geliştirmiş yani. Buraları falan yapmış. Evler falan zaten ayrı bir şahane olmuş. Ve böyle bir oyunda Türklerin yapması gayet gurur verici bence. Dönüşü çok uzundan aldı. Ben de oraya dönecek sandım. Buranın dönüşü burada mı? Şu arabayı takip edeceğiz.
Dar olunca çarptık. Şöyle hemen gidelim. Gayet yani çok güzel bir şekilde yapmışlar. Ama yani bunu da yapmaları gerekiyordu. Çünkü sadece Türkiye'yi yaparlarsa yurt dışındaki diğer ülkeler oyunu oynamazdı. Bu da oyunu sadece düşüklüğünü, yani oyunu düşürür. Ama bu oyunu şu an kaç milyon insan oynuyor ve bunun yarısı da yabancı. Gayet de şu an bana göre Play Store'un en iyi simülasyon oyunu. Her şey harika, sürüşü olsun, şey olsun. Hele Amerika'nın yolları çok sevdim. Tam bir sollamalık. Acaba burada da Türkiye'deki gibi yüz yirmi sınır var mı? Bir görelim bakalım. yüz yirmiye çıkalım. Baksanıza polisleri bile kendi ülkenin polisleri. Mesela bizim Türkiye'de polis araçları şey Corolla, bak burada da kendi ülkesinin polisi. Ha, polise bak. Kaç. Yani gayet oyunu düşünerek yapmışlar. Yani Euro Truck gibi olmuş. O hız sınırı burada da oluyor. Yani yüz yirmiden başla hız yapamıyorsunuz. Aman şu polise dikkat edelim. Gayret. Evet, solladık. Yani gayet güzel olmuş. Yani bir değişiklik olmuş oyunda. Oyun indirme videosunda aşağıya linkini buz atarım. Oradan da basıp oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel olmuş ve aşağıya bıraktığım linkte zaten son sürüm. Yeni sürüm geldi mi bildirim geliyor. Biz de hemen videoyu çekiyoruz. Evet,
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
aşk karınlarını doyuralım şöyle.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
doksan ikiymiş. Işıkta falan geçtik ya, ondan dolayı bayağı düşürdü bize.
Afiyet olsun.
Ama gene doksan ikide başarılı. Çekil oradan, aynayı göremiyorum. Ha.
Arkadaşlar çok yakında da bilgisayar üzerinden videolar gelecek. Yavaş yavaş toplamaya başlıyorum. Kendi bilgisayarım var ama o kadar iyi değil. Ama şimdi çok güzel bir bilgisayar toplamaya çalışıyorum. Onda da E T S iki ile ilgili çok iyi, çok güzel modlar, araba modları kurmayı biliyorum. Türkiye şehirleri falan yapmayı falan gayet iyi yaparım. Onların modları falan çok göstereceğiz. İşte mesela araba modu, Ege modu, Tofaş modu, öyle modları falan gösteririz. Ama çok yakında yani gideriz Farmer Simulator oynarız.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Telefonda bırakmayız yani mobil oyunlarında hala videosu gelir.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hem bu kanal mobil oyunlar için olur hem de böyle hem oyun kanalı olur hem de eğlence videoları falan tarzında.
Afiyet olsun.
Zaten bu kanal öyle tek bir amaç için, yani tek bir oyun için yapmayacağız. Mesela şöyle bir olsun, ileride biraz takipçimiz çok olsun. Mesela buradan diyeceğim ki başka bir şehre mesela gideceğim, hiç gitmediğim kendi şehrimden olabilir mesela tanıtım videosu. Gideceğim şehrime, şehrimin ha, ışık gibi senin. Türkiye'de böyle ışık yok ya, yapılmamasının nedeni de bu zaten arkadaşlar. Ya oyun kendi ülkemizin <laughs> oyunu olduğu için Türkleri bildiğinden ışık koymamış adamlar. Vallahi en güzelini yapmışlar. Yani mesela şehirlere gezeceğim. Mesela diyeceğim bu şehirde işte şu var.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Anam. Dur bakalım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Aa, buradan karşı şeritten geçsem bile ceza yiyor.
Afiyet olsun.
Mesela gideceğiz bir şehre. Mesela bir şehre gideceğim. Kendi şehrim mesela çiğ böreği çok meşhur. Gideceğim şehrimden mesela çiğ börektir. Gezilecek yerleri gezdiririm. Onun gibi videolar gelir. Eğlence videoları işte şakalar, patlayan sigara şakası falan gelebilir.
Varış noktasına ulaştınız.
Oyun videoları gelebilir işte böyle E T S'dir, P U B G Mobile'dir. Şimdilik mobilde idare edeceğiz. Yakında da bilgisayar gelir. Ama yani mobil oyunlar daha çok gelir. İstediğiniz modlar, şeyler gibi olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yaparım. Mod olsun, oyun indirme olsun. Hemen şöyle şöyle bir tık geç bastık.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, kanalıma video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun indirme videosu aşağıda linke bıraktım.
Esenlikler dileriz.
Hoşça kalın.